Merhaba, ben Doktor Tayfun Kutlu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Anadolu Sağlık Merkezi Tüp Bebek Ünitesi'nin klinik direktörü olarak görev yapmaktayım. İstanbul Tıp Fakültesi bin dokuz yüz doksan bir mezunuyum. Daha sonrasında Zeynep Kamil Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığı eğitimimi tamamladıktan sonra uzman doktor olarak çalışmaya devam ettim. iki bin yılında Zeynep Kamil Hastanesi Tüp Bebek Merkezi'nin kuruluşunda bulundum ve o tarihten itibaren çalışmalarımı hep tüp bebek ile ilgili devam ettiriyorum. Kliniğimizde çocuk sahibi olmak isteyen çiftlere yardımcı olmak üzere her türlü ön incelemeyi yapabilmekteyiz. Tedavi aşamasında tüp bebek aşılama yöntemleri veya çocuk sahibi olmasına yardımcı olacak ek işlemleri, yine gerekli olduğu takdirde histeroskopi, laparoskopi gibi endoskopik girişimleri yapabilmekteyiz. Üreme fonksiyonlarını korumak adına da sperm veya yumurta hücrelerinin dondurulması çiftlere gelecek yıllarda çocuk sahibi olma şansı tanıyor ve biz bunları kliniğimizde uygulayabiliyoruz.